Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma şimdi herkese selam. Reeder S19 Max gezinme tuşları nasıl ayarlanıyor onu sizlere paylaşacağım. Şurada gördüğünüz gibi sadece bir çizgi var. Çizgi olduğu için bunu kullanması zor oluyor. Onun için ne yapmamız gerekiyor onu sizlere paylaşacağım. Şurada 3 nokta yapacağız. Geri tuşu, orta tuşu, home tuşu şeklinde. Şurada sadece bir çizgi var. Çizgi olduğu için biraz zor oluyor. Bunu menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlarda sisteme geliyoruz. Sistemde hareketler diyoruz. Sistemde gezinme diyoruz. Evet, şu anda hareketle gezinme. Altta 3 düğmeli gezinme diyoruz. Şuraya bir dikkat edelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda 3 nokta geldi. Geri, home tuşu, menü tuşu olmak üzere bu şekilde yapabiliyoruz. Reeder S19 Max, bu bütün Reeder'lerde de bu şekilde de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.